Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina ve nebiyyina Ebil Kasım el Mustafa Muhammed sallallahu aleyhi ve ala ehli beytihi tayyibin tahirin ve la'netullahi ala a'daihim ecma'in minel âne ila kıyamı yevmiddin. Kâlallahul hakim fil Kur'anil kerim. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Vel asr. İnnel insâne lefî husr. İllellezîne âmenû ve amilu's sâlihat ve tevâsav bil hak ve tevâsav bis sabr. Sadakallahul aliyyul azim. Allah ibadet ve itaatlerimizi en güzel şekilde kabul buyursun. Dostluk ve arkadaşlığın afetlerinden söz ediyorduk. İlkinin suizan olduğunu ve suizanın başlıca beş ana nedenini geçen cumalarda huzurlarınıza arz ettik. Suizan hastalığının bir takım zarar ve ziyanları vardır. Ahlak alimleri suizan hastalığının başlıca zararlarını ahlak kitaplarında genişçe zikretmişlerdir. Suizan hastalığının zararlarından ilki güvensizliktir. Suizan ve kötümserlik hastalığına yakalanan birisi hiç kimseye güvenmez, itimat etmez. Çünkü herkesi kendisi gibi görür, hain olarak görür. Asla başkalarının meşveretine, görüşüne güvenip başkalarının da görüşünden ve meşveretinden istifade etmez. Dolayısıyla toplum ve camianın yardımlaşma ruhiyesinden mahrum olur ve kendisini yalnızlığa iter. Emirül Müminin İmam Ali aleyhissalatü vesselam şöyle buyuruyor. İnsanların en kötüsü kötümserliğinden dolayı insanlara güvenmeyendir.
Ve ondan daha kötüsü davranışından dolayı insanların güvenmediği kişidir. Evet, suizan hastalığı o kadar insanı derinden etkilenmektedir ki insanın dünya ve ahiretini yakından ilgilendirmektedir. Suizanın zararlarından ikincisi arkadaş edinememektir. Suizan sahibi birisinden insanlar uzak durar. Etrafından şüphelenen, etrafına kötü zanda bulunan birisinden kimse arkadaşlık kurmak istemez. Çünkü arkadaşlığın temellerinden birisi iyimserlik ve güzel ahlaktır. Arkadaşlıkta iyilik, güzellik, güven olmazsa arkadaşlık devam etmez. Suizan hastalığına yakalanan birisinde de bunların hiçbiri olmaz. Emir-el Müminin İmam Ali aleyhissalatü vesselam şöyle buyuruyor. Men hasuna zannuhu bin nasi haze minhumul mehabbe. Halka karşı iyi zanda bulunmak onların sevgisini, muhabbetini çeker. Kötü zan sahibi çok kısa bir zamanda hal hareketini kontrol edemez bir duruma gelir. Ve bu vesileyle de en yakın arkadaşlarından dahi mahrum olar. En yakın arkadaşlarını dahi kaybeder. Emir-el Müminin İmam Ali Aleyhisselatü Vesselam yine şöyle buyuruyor. Kötü zan kalpleri hasta eder. Bir kalbe ki o hastalık girdi, o kalp artık hasta kalptir. Emin insanı zan altına götürür. Dostlukları bozar ve kardeşliği değiştirir. Dolayısıyla hayat ve yaşamımızda bir takım ahlaki kurallara dikkat etmek zorundayız. Suizan hastalığının zararlarından üçüncüsünün tecessüs olduğunu, yani insanların hatasını araştırmak olduğunu arz ettik. Kötü zan insanı etrafındakilerin hatalarını araştırmaya sürükler. Bu hastalık insanın gözünü, kulağını, fikrini devamlı etrafıyla meşgul eder. Kendisiyle meşgul olacak bir fikir, düşünce kendisini unutar, etrafının hatalarıyla yoğrulmaya başlar.
Yüce Yaratan Kur'an-ı Kerim'inde suizan, tecessüs yani başkalarının hatasını arama ve gıybeti bir arada zikretmiş. Bir ayeti kerimede yan yana zikretmiştir. Ya eyyühellezine amenü ictenibu kesiran minezzan. Ey iman edenler, ey Allah'a inananlar, zannın birçoğundan sakının. İnne ba'ze zanni ismun. Çünkü zannın bir kısmı haramdır, günahtır. İnsanı günaha sürüklemektedir. İnsanı kötülüğe çekmektedir. Ve la tecessesu. Ey iman edenler, ey Allah'a inananlar, birbirinizin kusurunu aramayın. Birbirinizin mahremiyetini araştırmayın. Ve la yagtab ba'dukum ba'dan. Ey iman edenler, ey Allah'a inananlar, birbirinizin gıybetini, dedikodusunu etmeyin. Bu üç hastalığa insan yakalanırsa ne olur? Eyyuhibbu ahadakum en ya'kule lahma ahihi meyten. Ayete dikkat edin, ayetin zarafetine. Ayet buyuruyor ki, herhangi biriniz ölü kardeşinin etini yemekten hoşlanır mı? Fekerihtumuhu, tiskindiniz değil mi? Bu kelimeyi duymaktan tiskiniyorsunuz. Vettegullah, takvalı olun. Allah'tan sakının. İnnallaha tevvabur rahim. Allah bağışlayandır. Allah affedendir. Allah tövbeleri kabul edendir. Bu ayet gereği de insan birbirinin hatasını araştırmamalıdır. İnsan kendi hatalarıyla meşgul olmalıdır. İnsan kendi nefsiyle meşgul olmalıdır. Etrafıyla değil. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor. İnsanların en kötüsü kötü zanlılar. Kötü zanlıların en kötüsü tecessüs edenlerdir. İnsanların hatasını, ayıbını araştıranlardır. Ve tecessüs edenlerin de en kötüsü insanların şahsiyetiyle oynayanlardır. İnsanların, müminlerin şahsiyetini kıranlardır. Suizanın zararlarından dördüncüsü kin beslemektir. İnsanın etrafına kindar olmasıdır. Dostlar arasındaki sevgi ve alaka karşılıklıdır. Kişinin dostuna ve etrafına kin beslemesi hiç şüphesiz arkadaşlığına, dostluğuna zarar verecektir. Emir-ül Müminin İmam Ali Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyuruyor. Kin ve nefretten kaçının. Zira arkadaşlığınızı yok eder.
Suizan hastalığının zararlarından beşincisi ibadetlerin zayi edilmesidir. Bazen tuttuğumuz oruç, kıldığımız namaz, geldiğimiz cuma, hayratımız, humusumuz, zekatımız bir takım hatalardan, bir takım günahlardan dolayı zayi olmaktadır. Batıl olmaktadır. Suizan ve kötümserlik insanı gıybete, dedikoduya sürükler. Dedikodu ve gıybet de ibadetlerin baş afetidir. İbadetleri zayi etmektedir. Emir-el Müminin İmam Ali Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyuruyor. Kötü zanlı olmaktan uzak dur. Zira kötü zan ibadeti bozar ve günahı artırır. Bu hastalığa müptela oldun mu günah kapıları açılmış demektir. Bu hastalığa yakalandın mı tedavi ettirmez isense artık tüm günah kapılarının yüzüne açıldığını unutmamalısın. Bazı yerlerde suizan kınanmadığı gibi övülmüş ve methedilmiş de bazen insan suizanda bulunmalıdır. Elbette övülmüş suizandan maksat şüpheli şeyler hakkında dikkatli olup araştırma yapmak anlamındadır. Örneğin arkadaş edineceksin, birisiyle dost olacaksın. Tabii ki burada araştırmak yapmak zorundasın. Kiminle hemnişin olacaksın? Kiminle arkadaş olacaksın? Burada araştırmalısın. Toplum ve camiaya fesat ve kötülük hakim olduğunda insan çok dikkat etmelidir. Çok araştırmalıdır. Yani o zan dediğimiz burada devreye girmektedir. Sağlam adımlar atmalısın. Emir-el Müminin İmam Ali Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyuruyor. Fesat ve kötülük zaman ve ehlini kuşattığında kim biri hakkında hüsnü zanda, iyi niyette bulunursa şüphesiz kendisini tehlikeye atmıştır. İmam-ı Cafer-i Sadık Aleyhisselatü Vesselam'ın oğlu İsmail babasına gelerek arz etti. Babacığım, Kureyş'ten birisi Yemen'e ticaret için gidiyor. Paramı işletmesi için ona para vereyim mi? Paramı işletsin. İmam Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurdu. Ey oğlum, onun şarap içtiğini duymadın mı? Onun alkol aldığını, alkolik olduğunu duymadın mı? İsmail, babacığım halk böyle diyor ama biz gözümüzde görmedik. İsmail babasının bu tavsiyelerine kulak vermeyerek o şahısa bir miktar para verir. O şahıs Yemen'e gider, Yemen'de tabiri caizse parayı batırarak geri döner.
İsmail babasıyla hac mevsiminde hac yaparken elini semaya kaldırıp şöyle dua eder. Allah'ım, kaybettiğim servetimden dolayı bana mükafat ver. İmam Aleyhisselatü Vesselam oğlunun bu duasını duyduğunda elini oğlunun omuzuna vurarak şöyle buyurur. Ey oğlum, Allah'a yemin olsun ki kaybettiğin o mal hakkında Allah'tan hiçbir şey isteme hakkına sahip değilsin. Çünkü sen şarap içen birisine güvendin, ona itimat ettin sen. İsmail, ey babacığım, biz kendi gözümüzle görmedik. Sadece halk diyor bunun böyle bir hastalığının olduğunu. İmam Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurdu. Yüce Allah şöyle buyuruyor. Müminlere inanın. Mümin, dindar, mütedeyyin birisi size bir şey söylediğinde ona inanın. Bir grup mümin sana bir şey dediğinde onları tasdikle ve içki içenlere güvenme. Bu yaratanın buyruğudur. Bu Allah Azze ve Celle'nin buyruğudur. Kur'an şöyle buyuruyor. وَلَا تُؤْتُوا السُّفَهَاءَ أَمْوَالَكُمْ. Malınızı, servetinizi beyinsizlere, sefihlere güvenip vermeyin. Zay olar. Değerli müminler, değerli kardeşlerim, her iki cihanın saadeti dünyada adam gibi yaşamak istiyor isek, insan gibi bir hayat ve yaşama, izzetli, şerefli, onurlu bir hayat istiyor isek, İslami adab ve ahlakı günlük yaşamımıza aktarmalıyız. İslami adab ve ahlaka riayet etmeliyiz. Ehl-i Beyt aleyhimussalatu vesselamın buyruklarını günlük yaşamımızda pratiğe dökmeliyiz. Böylesi bir yaşama sahip olduğumuzda kıyamette de şerefli, şahsiyetli, onurlu bir makam ve mevkide olacağız. Allah korusun, bu dünyada izzetli, şerefli bir yaşama sahip olmayan ahiretini de bedbaht etmiştir. Kıyametini de bedbaht etmiştir. Dolayısıyla beşerin kurtuluşu, yüce yaratanın, Kur'an'ın emirleri, Allah Resulü ve Ehli Beyt'inin desturlarına tabi olmakla olur. Allah bizleri hayat ve yaşamında hidayet önderleri olan on iki imam, on dört masumun yolunda giden salih kişilerden karar kılsın.